Sevgili izleyicilerim, bunu kare bir tavada yaparsanız daha güzel randıman alacaksınız. Bizim kare tavamız olmadığı için biz bugün böyle yaptık. Bakın içi gayet güzel, rengarenk ve çok güzel oldu. Sevgili izleyicilerim, bugün size çok güzel farklı bir kahvaltı hazırlayacağım. Hem de çayımız demlenene kadar hazır olacak. Şimdi bir tane kırmızı biberimiz var, bir tane yeşil biberimiz var ama herhalde ikisini kullanacağım. Şöyle birazcık maydanozumuz var, yumurtamız var, tuzumuz var. Hepsi bu kadar.
İsteyen baharat katabilir mi istediği kadar?
Tabii. İsteyen istediği baharatı tabii ki katabilir.
Tamam.
Şimdi bunları şöyle çıkaracağım. Ben bunu çıkarmayı çok sevmiyorum ama bunda güzel olmayacağı için çıkarıyorum yani çok şey değil. Bakın daha önce de zaten hazırlamıştım. Şimdi böyle ince ince mümkün olduğu kadar en ince şekliyle doğramanızı rica ediyorum. Hatta robottan bile çekebilirsiniz. Ben tatlı biber kullanıyorum. Çocuklar fazla acıyı sevmiyor diye ama siz hani daha iyi acı da kullanabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, böyle rengarenk bir biber karışımımız oldu. Eğer bu kadar minik doğrayamayız diyorsanız robotta çekebilirsiniz ama elinizle doğramanız tabii daha bir güzel gösterir. Şimdi bir de maydanozlarımızı başladık. Bakın mümkün olduğu kadar böyle küçücük doğruyorum yani. İncecik kıyıyorum. Ki yapacağımız şeyin içinde güzel görüksün. Ha ben ağır yaptığıma bakmayın. Bunu 2 dakikada doğranır yani. Ondan sonra da yumurtayı kırdık mı iş kolay. İzleyicilerim, şimdi yumurtalarımızın beyazıyla sarısını ayırarak şu şekilde kırıyoruz. Ben böyle kapları tercih ettim. Neden biliyor musunuz? Tavamızın içine dökerken kolaylık sağlansın diye. Yoksa yani normal bir kasede de yapabilirsiniz. Zaten normalde de çocuklarımıza 5-6 tane yumurta kırıyoruz. Yani 5-6 tane yumurtadan bunu da yapabiliriz.
Şimdi bunun içine biraz tuz atıyorum. Biraz da bunun içine atıyorum. Ve şu doğramış olduğum, hazırlamış olduğum karışımımı bunun içine, beyazlarının içine katıyorum. İşlem bu kadar yani. Şimdi yaparken bunu tasın içine neden koyduğumu anlayacaksınız. Şimdi bunu iyicene çırpalım. Attım kız.
Attın mı? Tuz manyağı oldum.
Tamam. Sevgili izleyicilerim, çok az, böyle o kadar az bir yağ koyacağız ki sadece tavamızı yağlayacağız yani. Şöyle bakın. Her yerine değdireceğiz. Bakın böyle her yerine değdirdiğimiz yağlarımızı, fazlası olmaz ki bunun.
Tamam.
İlk yağlama yani, fazla da yağ da yok.
Tamam, hadi çekiyorum. Başla.
Şimdi şöyle bakın, çok değil. Şöyle döküp her yerine şöyle bakın. Bu şekilde yapacağız. Gördünüz mü? Bakın çok güzel oldu. Ve mümkün olduğu kadar ocağımızın altını kısalım ki şey olmasın. Şimdi şu uçtan ikincisi daha güzel olacaktır eminim. Bakın. Bu şekilde yavaş yavaş.
Altını aç.
Bunu ne yaptık biliyor musun? Şöyle azıcık bir yağlayacağız. Bakın sevgili izleyicilerim, ben demin birazcık daha yağ döküyoruz. Ve yumurtamızın sarısını şöyle gezdiriyoruz. Böylece bunu sarıyoruz. Aparatımız çok randımanlı olmadığı için fazla biz randıman alamadık galiba. Ama sizin daha iyi aparatınız olduğunda daha güzel bir randıman alacağınızdan eminim ben.
Şimdi açıyorum. Hı, öyle dursun bakayım. Evet, oldu. Başlattım. Başladım.
Sevgili izleyicilerim, biz bunu çocuklarımızla şimdi hemen sıcak sıcak yemeye karar verdik. Bakın, çok güzel oldu.
Sevgili izleyicilerim, bunu kare bir tavada yaparsanız daha güzel randıman alacaksınız. Bizim kare tavamız olmadığı için biz bugün böyle yaptık. Bakın içi gayet güzel, rengarenk ve çok güzel oldu.
Bu arada özür dileriz. Yan komşumuz, üst komşumuzda tadilat var.
Evet, gelen o takırtı sesler tadilattan kaynaklı. Yapanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Nefis bir şey oldu.
Eline sağlık anne. Gözlerim yaşardı.